Hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere Hotpoint çamaşır makinelerinde kapak kilidi, şuradaki kilit, şuradan gösterelim. Şu kilit nasıl sökülür onu göstereceğim. Bununla ilgili ufak bir detay var. Bu detayı atlarsanız sökemezsiniz. Gördüğünüz gibi vida yok. Bakın, vida yok. Burada çentikler var. Teknik basit arkadaşlar. Hotpoint Ariston'larda ya da bu şekilde kilit sistemi olan makinelerde vida yok. Buradan switch'i tutarken anahtarı bu tarafa doğru, bu tarafa doğru çekerken tornavidayla bastırıyoruz. Kurtardık. Sonra diğerine geçiyoruz. Yine bu tarafa doğru kendimize doğru çekmeye devam ediyoruz. Ve yerinden çıkıyor. Şimdi gösterelim. Gördüğünüz gibi çıktı. Easy mi? Easy tabii ki de. Basit yani. Bu kadar arkadaşlar. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.